Sanat, duyguların ve düşüncelerin evrensel bir dilidir. Bu dilin sesini çizgileriyle duyurmayı başaran özel bir sanatçıyla birlikteyiz. Karikatürist ve ressam Bülent Kayatepe, işitme engeline rağmen hayal gücünü, mizahını ve gözlem yeteneğini eserlerine ustalıkla yansıtıyor. Onun dünyasına birlikte adım atıyoruz. Merhabalar.
Merhaba. Anlattığınız için teşekkür ederim. Merhaba. Hoş geldiniz. Hı hı.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz. İlk kez ne zaman resim çizmeye ve karikatür yapmaya başladınız? Resim ve karikatür hayatınızda nasıl bir yer aldı? Sizin için ne anlama geliyor?
Resim konusunu seviyorum. altı yaşında resme başladım. Resmi sevdiğim için başladım. Keyif alarak geliştim. Ufak ufak mesela bakıp mimiklerle, resimlerle, yüz adı mesela resimler. O şekilde başarı olarak yavaş yavaş yine geliştim. Sonrasında sokakta mesela yine annemle birlikte bir dükkana girmiştik. Orada gördüm. Ee, annem anlatmıştı oğlum bak resim yapıyor diye. Oradaki kişi de sordu, şaşırdı, merak ettim. Bana bir resim verebilir mi? Ben de kıyafet hediye vereyim. Ben de pes etmedim. Resim yaptım, devam ettim zaten. Orada şirinleri çizdim. Şirinleri çizdikten sonra da hazırladım. Hmm, o dükkana tekrar gittim. O kişiyle adama verdim. Şirinleri çok beğendi. Çizdiğim resmi. E, sonrasında oradan seçtiğim bir hediyeyi verdi. Çok mutlu oldum ben de. Sonrasında başarılı çalışmalarıma devam ettim zaten. Evet, büyüdüğümde resimde yine mesela üniversiteyi kazandım. E, resimle ilgili hani baktığımda yarışma vardı, ona katıldım. Baktım jüri mesela baktı. Resmi beğendiği için birinci oldum ve ödül aldım. Keyif aldım ve sevindim. Sonrasında resme devam ettim. E, yüz, portre, yine onunla ilgili resimler ufak ufak yine zamanım ama yetmiyordu. Üniversitede yine hani e, zamanla ilgili birazcık az zaman vardı. Oğlum mesela e, resim yaparken ona da öğrettim, anlattım. E, resimden keyif aldığımı öncesindeki gibi hatırladım.
Evet, mesela pandemi zamanında evde çok kaldık ve sıkıldık. Ne yapmam lazım diye düşündüğümde sıkılmamam için yine tekrar e, resimle ilgili mesela çalışmalarım devam ettim. Çok fazla resmim oldu. E, eşim de söyledi, bunları ne yapacağız, biriktirdin evde diye. Bunları hobi olarak yapıyorsun ama hani evden de atmak istemiyor. O yüzden eşim sordu. İstersen sergi açabilirsin bununla ilgili. Düşünmüyorum dedim. Hani keyif için yapıyorum. Hayır, yapabilirsin diye söyledim. Lütfen paylaş diye söyledi. Eşim o da Art Galeri'deki yine tanıdığı vardı. Onunla konuştuk. Sergi açmayı düşündüğümüzü söyledik ve kabul etti. Bütün resimleri götürdük ve orada düzenledik. Sergi açıldı. Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı gelmişti, eski başkanımız. O da paylaştı. Herkes geldi, gördü. Çok duygulandım gerçekten bunda. Evet, sergi iyi ki açtım ve devam ettim bu şekilde görsel olarak da. Herkes gördükçe çok şaşırdı. E, işitme engeller böyle diye hani ilginç geldi herkese de. E, herkes, e, çevrem daha çok hani gelişti. Bu şekilde tanımaya başladılar beni. Devam ettim yine. Eşim evde mesela kaldığımızda yine mesela eşimin seramik atölyesi vardı. Beraber yine hani burada da bir şeyler yapalım. Resim yine koyup yüzle ilgili ne olabilir? Yine renkler, mimik, mesela karşılıklı yetenek gibi sohbet e, uygun olabilirdi. Yüzle ilgili mimik olmadan da mesela. E, o yüzden işitme engelli de mimik, renkler daha açık. Hani net, tam belli olması. Resimlerde duygular, onlar görselin tam olması gerekiyordu. Hedefim buydu zaten benim de. Sonra İstanbul'da yine sergi açtım, İzmir'de açtım, Bodrum'da yine sergi açtım. Tekrar yine İstanbul'da sergi açtım. E, rahatım yani bu konuda da başarılı olduğum için de mutluyum. Devam ediyorum. Ama eşim de yani bana çok destek oldu bu konuda. Eşim olmasaydı ben böyle başarılı olamazdım. Çok teşekkür ediyorum ona da. İyi ki var. Çok seviyorum zaten kendisini de. Resim devam ediyorum zaten. Teklifler geliyor ufak ufak. Hı hı. Evet. Sonrasında hı hı. Yine yağlı boya mesela, akrilik boya, e, sulu boya, e, kara kalem. Hepsi mesela, hepsini öğrendim ve başarılı oldum. Benim için daha rahat oldu. Yine mesela karikatür, komik resimler, bununla ilgili bir sene öncesinde evet başladım o resimleri çizmeye. Mesela kolay yapıyorum onu da mimiklerle ilgili, işitme engellilerde mesela görsel olarak yine uygun, anlam açısından da etki oluyor mesela komik olarak. Orada çiziyorum. Kolay yapıyorum zaten bunu da. E, resim, e, resim olarak ayrı. O hani komik olarak değil. Onda fark var ikisi arasında. Mesela karikatürde komik bir şekilde yapabiliyorum, yansıtabiliyorum. Resimdeki farklı.
Evet. Mesela e, karikatürde yine etkileniyorum. Onda da hani güzel, herkes için de uygun oluyor. Güldürebiliyor yani insanları. Resimde başarılara devam ediyorum zaten. Rahat oluyorum o şekilde de. Yeteneğimle ilgili de gelecekte de tabii ki bir şeyler yapmak istedim bununla ilgili. Tabii bu kadar.
İşitme engeliniz çizimlerinize ve yaratıcılık sürecinize nasıl yansıyor? Bu durum sanatsal bakış açınızı nasıl şekillendirdi?
İşitme engelliler için mesela resimde yüz hedefte mesela e, diğerlerinde uygun değil. Mesela ağaçlara göre uygun değil. Nasıl söyleyeyim? Mesela mimiklerle ilgili. Ama yüz olduğunda hani işaretteki mimik gibi sanki fark edilme. Hani konuşuyor gibi hedef sanki. Öyle söyleyebilirim. Renkler mesela. Renklerle ilgili hani görsel olarak orada etkileşim olmuş oluyor. Duygu veriyor orada. Daha çok mutlu oluyorum öyle olduğunda da. O şekilde resimlerde de.
Karikatürlerinizde en çok hangi konuları işlemeyi seviyorsunuz? Mizahın sizin için anlamı nedir?
Karikatür içinde mesela resimde hani gülmek için e, yüzü gördüklerinde kendi yüzlerini görüyor mesela insanlar. Kendilerine baktıklarını fark etmiyorlar ama e, ben görüyorum mesela, fark ediyorum onların yüzlerinde ufak ufak detaylarını. Burnunu büyük yapıyorum mesela, yanağı büyük, ağzı büyük. O şekilde e, baktığımızda mesela resmi çiziyorum, gösteriyorum. Bakıyor bana, Allah Allah ben böyle miyim diyor. Mesela gülüyor. Hani kötü de olabilir o anda belki ama burnu büyük görüyor mesela. O zaman gördüğünde daha iyi anlıyor. Aa, yanağım büyükmüş. Mesela kaşları kocaman, dudağı <laughs> yine büyük. Gülüyorlar öyle bir durum olduğunda. Hani kötü şaka gibi. O şekilde kahkaha da atabiliyorlar. Pozitif. Hani biraz daha olumlu olarak onlara yansıyorum. Ee, her gün mesela bu, bu resimlerden de ne yapılıyor? Aynı değil, herkesin farklı oluyor. Evet. Dudakla ilgili mesela büyük. Gözler mesela daha büyük. O şekilde Japon gibi mesela. E, oradaki anlamlar. Japonların nasıl daha kısık mesela gözleri. Ama bakıyorsun Afrikalı gibi mesela komik olarak da dediğinde e, Türk'te mesela biraz daha farklı. Evet, Türk anlamında hani dünyalarda farklı, dünyada fark var biliyorsunuz zaten insanların da. Karikatürde de bunu yapıyorum. Evet, değişik yine değişik bir şekilde de yapıyorum. Gülüyorlar zaten. Olumlu olarak da yansımış oluyorum onlara, güzel oluyor.
Resim ve karikatür arasında nasıl bir denge kuruyorsunuz? İkisinin size kattıkları duygular farklı mı?
Mesela normal resimde romantik biraz daha. Evet, biraz daha romantik. Ama e, komik mesela resim, yani karikatürdeyken biraz daha orada farklı resimlerde. Bazen resimlerde kendim mesela sıkıldığımda resim yapıyorum ama evet hani karikatür olarak yaptığım resimde hani pozitif bir şekilde sohbet gibi orada. Hani yapıyorum resmi özellikle. Karşılaştığımda mutlu oluyorum. Arkadaşlarımla gelişmesinde de yine o şekilde kolay oluyor. Ama normal resimde daha ayrı. Evet, görsel olarak fark var ikisinin arasında da. Karikatürde daha kolay yapıyorum zaten.
İşitme engelli bir sanatçı olarak toplumda karşılaştığınız en büyük zorluk neydi?
İşitme engelli toplumunda e, aa böyle mi diye mesela düşünüyorum. Ben öyle bir şey düşünmüyorum. İşitme engelliyle işitenler zaten eşit. Resim konusunda da eşit yine. Hepsi aynı. Hani duyma önemli değil. Sağlığım aynı sonuçta. E, o şekilde düşünebiliriz. İşitme engelliler yine resim de yapabiliyor. İşitme engelliyim diye ben üzülmüyorum. Rahatım yani o konuda. Hı hı. Büyüdüm o şekilde. Yeteneğim var. Yani problemim yok bununla ilgili. E, toplum bazen yanlış anlayabiliyor ama e, önemli değil benim için. Ben sağlıklıyım. Kendimle gurur duyuyorum, çalışıyorum, eşim var. E, yeteneğimle ilgili herkes zaten beni görüyor. Anlıyorlar zaten. Ellerimdeki yeteneklerim var. Hı hı. Gözlerim görüyor, gücüm var şükür. Resimde de başarım var. E, bazen işiten toplumdakiler hani yapamıyor. Mesela gördüğünde beni de anlıyor. Aa, işitme engelli başardı şeklinde de düşünebiliyorlar. Evet, toplumda da yine dikkat çekmiş oluyor bu şekilde de.
Sanat yoluyla topluma neyi anlatmak ya da değiştirmek istiyorsunuz?
Sanat için işitme engelli toplumu, mesela e, işiten toplum biraz fark olabiliyor. Mesela sanatta başaracaklarına inanıyorum işitme engellerinde. İşiten toplumlarda zaten biliyorum ama işitme engellerde yeni üretim olduğunda, mesela ürettiklerinde bir şey başaracaklarına da inanıyorum. Zaten işiten toplumda da eşit olmuş oluyor.
Duyamamak, kelimeler yerine çizgileri ve görselleri tercih etmenize neden oldu diyebilir miyiz?
Evet, söyledim. Resmi seçtim zaten söylediğim gibi. E, kelimelere hani uygun değil, işaret var mesela, resim var. Hepsi içinde, yetenek içinde yine var. Problem yok bununla ilgili.
Sanat sizin için bir iletişim aracı mı? Söz yerine çizgiyle anlatmak bazen daha mı güçlü oluyor sizce?
Evet. Hı hı. O şekilde daha iyi.
Çizim tekniğinizi geliştirirken kimlerden ya da hangi kaynaklardan ilham aldınız?
Resim ayrı. Ama karikatürde mesela etkileniyorum. Onda hani daha çabuk hızlı geliştim. Hani hedefim de buydu tam olarak. Seviyorum çünkü.
Dijital platformlarda çalışıyor musunuz yoksa geleneksel yöntemlerle mi üretim yapıyorsunuz?
Yağlı boyada mesela tuval. Hı hı. Bu şekilde yapıyorum. O ayrı. Mesela karikatürdeyken de kağıttan yapıyorum.
Eskişehir'de sanatla ilgilenen genç engelli bireyler için bir mesajınız var mı?
Yetenek mesela varsa inanıyorum tabii ki. Onlar da yine toplumda yetenekte başarılı olacağına inanıyorum. Olabilir.
İleride açmak istediğiniz bir sergi, kitap projesi veya sosyal sorumluluk çalışması var mı?
Biraz daha hani işaretle ilgili, kitapla ilgili olabilir ama zamanım pek olmadığı için biraz zaman kaybım oluyor. Ama kitap şeklinde olursa, yani dergi gibi yaparsam ömür boyu herkes bakabilir orada, sıkıldığında inceleyebilir. O şekilde daha iyi. Veya Instagram'da paylaşım olabilir. Ona bağlı da hani zaman kaybetmeden oradaki paylaşım, Instagram paylaşımı da daha iyi.
Sizi daha yakından tanımak isteyenler için eserlerinizi nerelerde görebiliriz?
Galeri Art Oda. Evet. Orada bir şans var. Yardımcı olmuştu zaten orası da. E, paylaşım açısından da. Instagram'da var mesela. Yine oradan da bakabilirler. Hı hı. Yetenekte yine başarılı oldum. Yani olmamı çok istemişti. Özlem Hanım var Galeri Art'ta. O yüzden hedefim de bu şekilde yine.
Değerli paylaşımı ve ilham veren sanatıyla bizlere kapı aralayan Bülent Kayatepe'ye teşekkür ederiz. Çizgileriyle konuşan bu özel dünyaya tanıklık etmek bizim için büyük bir ayrıcalıktı.
Video için, röportaj için davet ettiğiniz için ben teşekkür ederim. Herkes beni gördüğünde de daha çok inanacak. Hı hı. Ee, Zoom dergiyi de yine aynı şekilde gördüklerinde daha iyi tanımış olacaklar. Hı hı.